Bahçelerde yabani ot gibi görünen karahindiba, aslında vücudun için gizli bir şifa deposu.
İşte arkadaşlar buldum bir tane.
Çoğu insan onu koparıp atıyor ama senin sağlığın için inanılmaz faydaları var.
Topluyorum, bunlar çok yararlı. Kanser için de birebir.
Karahindibanın en bilinen özelliği karaciğeri temizlemesi.
Bunları alın arkadaşlar, toplayın.
Düzenli olarak tüketildiğinde karaciğerin toksinlerden arınmasına yardımcı olur.
Löwenzahn, Türkçesini yazacağım ben size arkadaşlar.
Böylece hem sindirimin hem de genel enerjin güçlenir. Aynı zamanda böbreklerin için doğal bir destekçidir.
Şu şekilde sarı şeyleri oluyor.
İdrar söktürücü özelliği sayesinde vücuttaki fazla suyu ve ödemi atar.
Çiçekleri oluyor. Görmüşsünüzdür. Her yerde var arkadaşlar.
Özellikle el ve ayaklarda şişkinlik yaşayanlar için birebirdir.
Her yerde var.
Sindirim sisteminde de mucize gibi çalışır.
Burada fazla yokmuş.
Mideyi rahatlatır, gaz ve şişkinliği azaltır, bağırsakların daha düzenli çalışmasına yardımcı olur. Bağışıklık sistemini güçlendirir, çünkü karahindiba bol miktarda antioksidan içerir.
Burada başka var mı?
Bu sayede vücudunu hastalıklara karşı korur, sana daha fazla enerji kazandırır.
Şu anda yok. Orada vardı. Ben topluyorum arkadaşlar, görüyorsunuz.
Cilt sağlığında da etkisi büyüktür.
Bunlar yeniliyor.
Düzenli tüketildiğinde akne ve sivilcelerin azalmasına yardımcı olur, cildi daha canlı ve parlak hale getirir.
Çok faydalı. Tavsiye ederim. Bunun faydalarını da yazacağım zaten.
Karahindiba çayı yapmak için bir tatlı kaşığı kuru yaprağı sıcak suya ekle, 5-10 dakika demle ve günde 1-2 kez iç.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İşte arkadaşlar buldum bir tane.
Düzenli kullanımda etkisini hissedeceksin. Eğer sen de doğanın gizli şifalarını keşfetmek istiyorsan, bu videoyu kaydet, paylaş ve daha fazla doğal sağlık bilgisi için takip etmeyi unutma.
Topluyorum. Bunlar çok yararlı. Kanser için de birebir. Bunları alın arkadaşlar.